Esat döndü mü acaba?
O evde zaten.
Ha.
Hı hı. Ben bir ablama gideceğim. Çünkü beni aradığında sesi biraz kötü geliyordu. Gelirim zaten hemen.
Tamam canım. Selam söyle.
Söylerim.
Gülben. Sağ ol.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk.
Gülben nerede?
Ablası çıktı. Birazdan gelecek.
İyi iyi, daha iyi.
Neden oğlum? Bak Esat. Eğer benimle konuşmaya kalkarsan bugün hiç halim yok.
Ya yok anne, merak etme sen. Hiç öyle tatsız bir şey yok. Aksine tatlı bir şey var. Ana oğul, Gülben'e güzel tatlı bir sürpriz hazırlayacağız seninle. Bekle terlik vereyim.
Abla ben geldim. Ne yapıyorsun abla? Abla tamam bir şey döktün. Yeter buraya kadar geldi koku. Ne yapıyorsun? Niye yapıyorsun bunu? Ne oldu?
Öyle gerekti Gülben.
Niye? Allah Allah kimse girmesin diye de sarmışsın. Niye abla ne oluyor?
Çamurlu ayakkabılarla geldi çıktı yukarı, ben de kapattım.
Ne? Han mı? Han böyle bir şey yapmaz ki niye yapsın? Hayır yani üzüleceğini kızacağını bilir niye yapsın?
Umursamamış belli ki.
Aa.
Nasıl yani? Öyle habersiz geldi gecenin bir körü.
Şey işte abla sürpriz yapmak istemiş.
Yeni evli çifte sürpriz. Öyle mi Gülben?
Ya iyi oldu abla ya biz sevindik. Bir sıkıntı yok yani. Senin neyin var? Niye üzgünsün?
Yok bir şeyim.
Abla bak Esat'a ne aldım bugün için?
O ne be? Çek burnumun dibine sokup durma, çek şunu. Hayret bir şey. Pis pis hayret. Ne yapıyorsunuz siz? Yeni evli çift oyuncak ayıyla mı oynuyorsunuz? Bu ne ya çocuk gibi?
Gülben, o ne o? Bana mı aldın? Ver bakayım.
Yok yok baba ben sana almadım bunu. Sana değil.
Siz niye bana hiçbir şey almıyorsunuz?
Allah Allah, aşk olsun baba. Yani bir eksiğin mi var senin?
Var tabii.
Neymiş?
Onu da ben mi söyleyeceğim? Siz bulun. Safiye, gece yatarken kapıyı kilitle. Kocan yine kaçmasın.
Ne? Naci mi kaçmış? Ne oldu?
Hem de topuğunu vura vura kaçtı.
Aa neden?
Atlama sazan gibi be. Ne
Ha.
Gülben, o elindeki ne? Bana mı aldın?
Sana almış baba. Abla ne yapıyorsun ya? Müstahak.
Babaya ayı alınmaz. Çok ayıp. Hiç terbiye verememişim sana.
Ne fenasın.
Ne sen fenasın? Ne büyütüyorsun?
Ne bileyim abla kaçtı diyor.
Hayret bir şey bilmiyorsun babayı sanki.
I love you.
Çek şunu.
Çok güzel bence.